Okay, evet, anlat.
Eee, <chuckles> ikinci sene. <chuckles>
<chuckles>
Ve bu bizim ilk kez bu şekilde, bu timingle gün batımını gerçekleştiriyor.
Evet, onu yalanlamıştık en son.
Evet ama yalan değil. Onun dışında güzel bir gündü. <chuckles> Cat <chuckles>
Beni arı soktu bugün.
A, Sero'yu arı soktu. Eee, sonra alerjisi vardır diye korktum. Hemen koşu himin hemen koş hemen koştum eve geldim.
Hemen koştu.
Bir şey yokmuş. Umarım bir şey olmaz.
Şu anlık yok.
Şu anlık yok, yürüyor.
Aynen. Şu anlık yürüyor. <chuckles> Şu anlık ayaktayım.
Yürüyor. Böyle.
Öyle oldu. Evet.
Aynen. Huzurluyuz, keyifliyiz. Çay içeceğim.
Hı hı.
Dışarıya çıktığımda bir şey içmek zorundayım. Bu bir soda olabilir. Bu bir su da olabilir.
Evet.
Bu bira olursa beni mutlu eder.
Evet.
Çay olabilir. İlla o bir bir kuruş da olsa o parayı bir harcatmam gerek gerekiyor. Öyle.
Güzel. O zaman
Severiz yani. İçiciyim ben genel olarak.
İçici, sosyal içici.
Sosyal, asosyal.
Peki sigarayı nasıl bıraktın?
A, sigarayı nasıl bıraktım?
Bıraktık daha doğrusu, evet.
A, evet! Sigarayı nasıl bıraktık? Şimdi sigara bırakma sürecini uzun süredir isteyip buna sadece cesaret edemiyorduk ve ben daha önceden çok deneyip başarısız sonuçlar elde ettiğim için kendime olan inancım ve güvenim artık kalmamıştı.
Aynen.
Sonra bir gün dedik ki biz bırakalım bunu falan ama o an şeyiz, hani, sabah kalkıp ilk kim yakacak, hadi bakalım gibi.
Evet.
Ben öyleyim, hani, biraz irade deneyi gibi.
Sen bana çok güvenmiyordun bence.
Selahattin'e hiç güvenmiyordum. Kendime zaten güvenmiyorum ama şeyi bekliyorum, hani, o yaksın ki o yaktıktan sonra, işte, senin yüzünden <chuckles> bırakamıyoruz falan demek.
Heh. Zaten lisede de sözde ben başlatmışım.
Evet, lisede de arkadaş kendisi "Annem geldi de."
Öyle bir
diyerek içe çektirtmişti bana.
Aynen. İftiralar. <chuckles>
Sonra şey işte
Allah! Ya belediyeye söyleyeceğim, şu yolları düzeltsinler, bir çukura düşüp duruyorum.
<chuckles>
Hıh.
Sonra ben de, ııı, bu inançsızlıkla kim çabuk pes eder diye bir makarasına bir bekler oldum.
Hıh.
Bakalım ne olacak gibi.
Aynen. Sıfır inanç.
Sıfır inanç. Sonra ama biz bu arada nikotin bantı aldık.
Hıh.
Yani, değil mi? Hemen bantla başladık.
Tabii, tabii, direkt bantla. Bantsız zaten olmazdı bence.
Sonra nikotin bantını taktık.
Heh.
Evet. Sonra, işte, bant da takılı falan filan derken, eee, böyle biz bir içmemeye başladık.
Evet.
Sonra biraz zaman geçti, etti falan filan derken sonra ben arada çok içmek istiyordum ve ben evdeki sigaraları toplayıp götürdüm.
Hı hı.
Stüdyoya bıraktım.
Ondan sonra
Ha, orada yoksa içtin mi sen benden habersiz? <laughs> O süreçte.
O ı-ıh. Sonra o ara Göksu geliyordu derse.
Heh.
Sonra ona dedim ki bu, bu paketleri al götür, ben içmiyorum artık.
Helal.
Ondan sonra o da onları aldı gitti.
Hı hı.
Sonra bir baktık işte şu ana kadar üç ay olmuş.
Evet, on yedi Nisan'dan beri içmiyoruz.
Evet.
Tebrik ediyorum bizi.
Bantı da bıraktık.
Aynen.
Ben bantı mideme kötü geldi.
Sen bandı ilk ayda bıraktın zaten herhalde, değil mi?
Evet, iki haftada.
Ben de aynen. Ben de yeni bıraktım bandı.
Selo da yeni bıraktı.
Evet. O zaman tebrik ediyorum. Çak. O zaman noktalıyorum burada. Güzel kısa bir deneme çekimi. Bir tane şöyle yapayım. Bye.